Duymadım ben de.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ikinci elimize geçtik arkadaşlar. Arkadaşımızı bekleyelim, kuzenimizi. Çok karanlık, göremiyor olabilirsiniz. Bak tipe bak tipe.
Ahmet'in beynine bakıyor musun?
Bak tipe bak. Arkadaşlar bunun beynine bakıyorum, beyni yok.
Beyinsiz. Senin de beynin yok.
O zaman ikimiz de beyinsiz.
Ee.
Neyse. Şimdi ee, arkadaşlar bu geliyor mu adam? Ne Mysterio?
Ahmet. Ahmet ben en taşı da kaplıyorum, sen şeyle.
Efendim kardeşim.
Hemen yünle kaplayacağım. Tamam.
Ne Mysterio, adam geliyor. Şunun hıza bak.
Wow.
Ne Mysterio?
Ee, benim hızım daha fazla.
Ay adam bize ne Mysterio yapmaya geldi. Anne! Anne! Baba!
En hızlı şekilde kaplıyorum.
Ali e, arkadaşlar e, arkada Discord açık olabilir ama
Oğlum ben çok hızlı kaplıyorum lan artık yatağı. Az önce bir kapladığımı görecektin. Efsane kaplıyorum.
ben ne diyorum, sen ne diyorsun Bilal?
Ben ne diyorum ki oğlum?
Arkadaşlar şimdi buradan gidiyoruz.
Ben de gidiyorum.
Ne Mysterio? Ali bunu alırsın. Benim canım çok az.
Aldım ben.
Çok az, çok az canı. Kilimi çaldın hain seni.
Öldüm.
Dost düşmanı. Ali Kango. Arkadaşlar arkada şey açık olabilir. Discord. Şimdi ben bunları yemeye gideyim mi? Gidiyorum zaten de. Orası bir ayrı konu. Şimdi
Hayır.
God Bridge denersem büyük ihtimalle öleceğim arkadaşlar. Adam ismi God Bridge.
Onun ismi God Bleach.
Arkadaşlar ben bunu kırdım. Of er Of erkek gibiyim. Zaten erkeğim de. Şimdi
Adam geliyor söyleyeyim mi?
o adam o adamsa biz ondan daha adamız kardeşim. Of erkek.
Nasıl lafı koydum?
Düştüm ya.
Oo, Ney Mysterio geliyor ha. Ney Mysterio abimiz.
Canım çok az. Sen alırsın.
Ney Mysterio adamımız buraya geldi.
Canım az diyorum.
Ah Ali. Acil gelmem lazım Rey Mysterio. Öldüm.
Öldüm ben de.
Adamın canı bir.
Öldürürsün. Adamın... Aa, öldürdüm lan. Çok beleş. Geldi en azından.
Bodozlama girdik ama. Ee, Ali.
He.
Normalde e, adamı ben alırdım da yol... Abi bir lafımı bitireyim ya.
Bize mi?
Adamı normalde ben alırdım da. Şimdi şey. Oradan yola devam ettiğim için alamam.
Bir git.
Evet.
Ya bir git.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Yavaya ediyor bir de bize. La.
<laughs>
<laughs> Ne geliyor lan?
Güleceğim hiç yoktu.
Oyuncum zıplamadı lan.
<laughs> Turkuaz gel söyleyeyim.
Oyuncu siz, sen de niye bizi el aleme rezil ediyorsun ya? Yine düşersem ben.
Ahmet'le. Ahmet direkt Ahmet. Hayır. Birazdan gidecekler. Birazdan.
Neyim du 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 du. O, Ali sadece bizim yatak kalmış.
Ana.
Ne Mysterio hemen base'e dönmemiz lazım.
Korusana. Korusana.
Ne?
Koru koru.
Ben niye koruyormuşum kardeşim?
Yatağı koru. Çünkü sen daha akıllı. Sen daha
Neden beyinsizsin yani?
Ya.
Neden daha akıllısın diyorsun?
Daha. Ama beyinsiz demiyorum ki hani.
Ee, e, bir şey diyeceğim ya, iki vs bir nasıl?
Kimle kim? Kimle kim?
Artık hiç iki vs bire karışmayacağım. Şimdi gelin lan. İçimdeki canavarı çıkardınız.
Oğlum elmas versene.
Like atarsanız, abone olursanız içimdeki canavar çıkar.
Elmas ver. He. Ee, bunlar beni yer.
Like ve abone olmazsanız içimdeki canavar çıkıp sizi yer. Sizi tost gibi yerim.
Ağla. Ağla. Ha, oğlum çok güzel tutturdum lan.
Ee, Ali,
He.
senin bizim base'e gelmen lazım mı?
Gelmem lazım ben.
Oğlum birisi buradan kırmaya çalışmış. Kazmam yok diye geri gitmiş.
Acaba kim? Turuncu bence.
Acaba.
Hiç bilmiyorum Ali gibi. Erkek ya.
Diyorsun ya.
Erkek ya.
Aa!
Ee, Ali zaten bizim base'e gelmen lazım.
Geliyorum.
And cat me. Ateş topunu niye yapmadı bu arkadaşlar? Ne Mysterio gibiyim. Ne Mysterio gibiyim ve adamı aldım. Yes baby. Ne Mysterio canım çok az. Ali sen Ne Mysterio musun?
Ben bizim alandayım.
Ne Mysterio ayağım kırıldı. Ee, Ali.
Ne?
Bu Elvin'i alır mıyız? Ne diyorsun birader?
Alırız bence. Alırız. Çok kolay alırız da bizim şeyi bulmamız lazım.
Bence ejderhaya kadar bekleyelim. Ne diyorsun?
Bir de çok uzun olur ama keseriz tamam.
Yok ya.
Senin kaç zümrütün var?
Ee, sıfır.
Hiç olmadı mı lan?
Ali adam burada. Görünmez olmuş.
Geliyorum. Geliyorum.
Bir dakika, hani biz ejderhaya kadar bekleyecektik?
Lan!
Bir şey diyeceğim, biz beklemeyecektik.
Kaç kaç. Adam aşağı atabilir, dur. Nerede?
Yürü yürü. Şöyle vur da.
Adam orada. Görünmezlik çıkmış, gel.
Ali adam geldi.
Kaç?
Ali adam. Ali adam ya adam.
Kaç dedim ya.
Sağır mısın karşı adam diyor. Kaçmayı sevmiyoruz be. Erkek adam kaçar mı biraz?
Kaçar. Erkekliğin yüzde doksanı alamayacağım.
Ali kafana tüküreyim. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun bugünlük.
Adam götü.
Kısa sürdü ama olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.